Herkese merhaba. Teknolojinin kalbinin attığı, yapay zekanın sınırları zorladığı bir haftaya daha hoş geldiniz. Bu hafta teknoloji dünyasında yankı uyandıran gelişmelerle karşınızdayım. Google'dan OpenAI'ye, Microsoft'tan DeepMind'a kadar devlerin attığı her adım geleceğimizi şekillendiriyor. Hazırsanız bu haftanın en önemli yapay zeka gelişmelerine birlikte göz atalım. Google, yapay zeka dünyasında büyük bir adım atarak ChatGPT'ye rakip olan sohbet robotu Bard'ı tanıttı. Bard, doğal dil işleme yetenekleriyle kullanıcılarla daha akıcı, doğal ve anlamlı diyaloglar kurabiliyor.
Agents that can see and hear the world around you. Think, plan, remember.
Google Arama ile doğrudan entegre edilen bu sistem, kullanıcıların aradıkları bilgilere daha hızlı ve kapsamlı bir şekilde erişmesine olanak sağlıyor.
She creates abstract sculptures that invite viewers to interact with and interpret their surroundings in new ways. Project Astra is multilingual, using native audio to see your control and completing your task.
Bence bu konuda Google gerçekten önemli bir adım attı. Bard, kullanıcı deneyimini bir üst seviyeye taşıyabilir mi dersiniz?
Gemini two point oh enables agents that can be applied across domains.
Yorumlarınızı bekliyoruz. OpenAI, dünyanın en popüler yapay zeka modellerinden biri olan ChatGPT'yi daha güçlü ve etkili hale getiren bir dizi güncelleme yayınladı.
Four, OpenAI first hinted at its intentions in with G P T four oh, showcasing its vision for ChatGPT to dedication to making artificial intelligence more flexible and responsive to user demands.
Bu güncellemeler, modelin dil becerilerini geliştirirken daha tutarlı ve doğru yanıtlar vermesini sağlıyor. Peki, ChatGPT'nin bu güncellemeleri hayatımızı nasıl etkileyecek? Bu konuda sizlerin fikirlerini merak ediyorum.
By September, the rollout of enhanced voice mode marked the beginning of a new era in interactive A I communication.
Bence, özellikle geliştiriciler için büyük fırsatlar var gibi görünüyor. Microsoft, yapay zeka ekosistemindeki liderliğini güçlendirmek için OpenAI'ye on milyar dolarlık dev bir yatırım yaptı. Bu yatırım, iki teknoloji devinin daha yakın ve stratejik bir işbirliği kurmasına zemin hazırladı.
Gemini two point oh enables agents that can be applied across domains. You're exploring agents.
Google'dan bu hafta DeepMind hamlesi geldi. Google, yapay zeka araştırmalarında dünya çapında büyük başarılar elde eden DeepMind'ı bünyesine kattı. DeepMind, AlphaGo gibi çığır açan projeleriyle yapay zekanın yeteneklerini gözler önüne sermişti. Gelelim OpenAI'ya. OpenAI, G P T serisinin bir sonraki halkası olan G P T dört üzerinde çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. G P T dört, seleflerine kıyasla daha geniş bir bilgi tabanına, daha güçlü dil becerilerine ve daha az tutarsız yanıta sahip olacak.
Early and especially this interaction
Yapay zeka, insanlık tarihinin en önemli teknolojik devrimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Ancak bu gücü doğru kullanmak, etik kurallar çerçevesinde yönlendirmek ve toplumsal faydayı en üst düzeye çıkarmak bizim elimizde.
OpenAI has successfully created an experience that emphasizes spontaneity, safeguarding privacy.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.
Not only fun, Sloan invites experience interactions with
Zaman Serumu olarak bu devrim niteliğindeki gelişmeleri sizlere aktarmaya ve bu heyecan verici yolculukta rehberiniz olmaya devam edeceğim.
and.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.